Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Aralık Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tek yerli yarış programımız var. O da İstanbul Veli Efendi'de şu anda görmüş olduğunuz sekiz koşulu, yani tek altılı seksen bir safkanın, yani kalabalık sayılacak bir sayıda safkanların mücadelesi bizi bekliyor. Yani tek altılı bir programımız arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir programımız bugün için yok. E, fazla da e, vaktinizi almayacağım. Direkt hemen e, yarış programına geçiş yapacağım. Tabii pist durumları şu aralar herhalde iyidir. Ben e, çünkü İzmir genellemesine baktığım zaman genelde iyi oluyor. Ha, şimdi havalar soğuk, e, bulutlar olduğu <laughs> zaman da kesin diyorum İstanbul, Bursa taraflarından da yağışlar falan vardır diye düşünüyorum. Ha, arada sırada hava durumlarına bakıyorum ama inanın artık biraz güvenim azaldı herhalde. Nedenini zaten geçenlerde söyledim. E, balığa gideceğim. Sabah, sabahleyin kalktım işte tam ona hazırlanacağım. İlk önce telefona <laughs> baktım. E, bulutlu parçalı işte zaman zaman güneşli diye bir şey çıkıyordu. Sonra pencereden dışarı perdeyi bir açtım. Şıkır şıkır yağmur yağıyor. E, artık ben meteorolojinin yalancısı oldum yani. O yüzden e, siz yine sağlıcakla kalın. Bakın yine kontrolünüzü yapın arkadaşlar. Evet, gelelim programımıza. Fazla da vaktinizi dediğim gibi almadan. Günün birinci koşusundan itibaren başlayacağız. Burası dörtlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Ee, birinci koşu saatler on dört otuzu gösterirken şartlı beş üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik yarışıyla başlıyor ve yedi safkan arasında start alacak bu dörtlü ganyanın ilk ayağında. Ben üç nolu Sound of Summer. Bu safkan biraz daha bana ilginç geldi, iyi geldi. Sentetiklerde de bayağı faydalı. Ama dediğim gibi burada bir de işin kötü tarafı e, işte yine gizli ekürü yapıyorlar bunlar. Ona bakıyorum ben de. Yok, gizli ekürüsü yok herhalde. Neyse, bu Torok temsilcisi Akın Sözen'in startı. Son yarışta güzel birinci geldi. Yine burada da birkaç rakibini geride bırakmıştı. Ama aynı gün e, yine başka bir koşuda iyi bir birinci geldi. beş nolu Touch to Cat. Bu Scarface'in temsilcisi Ayhan Kurşun'a güzel bir yarış kazandı. Bayağı da beğendim. E, Safkan'ın yarışını çok beğendim. O yüzden ben üç ve beş arasında en azından bu dörtlü ganyan ayağını, ilk ayağını geçebiliriz diye umut ediyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusu yedili plasenin başlangıç ayağı şartlı dört iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik yarışı ve dört safkan arasında start alacak olan bu yarışta genellikle baktığım zaman hemen hemen çoğu da birbirine yakın koşuyor. Aynı gün aynı yarışta koşanlar da var. Ben e, biraz rakiplere oranla bir tık ağır kilo olsa da bir nolu Assassino'nun yarışlarını beğendim. Bu Fast Thomas temsilcisini Vedat Abiş'le yedili plaseye tek olarak önereceğim. Ama dediğim gibi eğer altılı ganyan içerisinde olmuş olsaydı Allah risk alınır mı? Alınır yine tabii ki ama e, işi garantiye götürelim derseniz e, dördünü de yazmak zorunda kalacağız. Ama en son en, en azından bir nolu Assassino, üç nolu Dragon Sun'ı en son yarışında zaten geride bırakmıştı. Tabii şimdi bir kere geçti diye sürekli geçecek anlamına gelmesin. Ama en azından yedili plase için biraz daha e, güven veriyor. Ben de bir tek olarak önereceğim.
Günün altılı ganyan ayağına başladık. Birinci ayağımız üçüncü koşudan itibaren başlıyor. Handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışı. Ve on bir safkan arasında mücadele bugün yine çok zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Benim sıralama önce beş nolu El Maestro, bu tasnif temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alan safkan. Güzel performansı var. Bu aralar bayağı da iyi gözüküyor. Sentetiğe de yatkın bir safkan. Zaten Tasnif'in tayları genelde kum, çim, sentetik her pistte koşuyor. İngiltere'de genellikle taylarına baktığımız zaman maşallah betonda bile koşuyorlar. E, o yüzden Özcan Yıldırım'la bence bu güzel formu ve oldukça da iyi hazırlıkları, bayağı çalışmaları etkili gördüğüm bu safkan e, bayağı şanslı girdi bana. üç nolu Gracia Senior Minativan temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan'da son yarışta güzel birincilik elde etti. Ve aynı muhafaza eden formunu da bu safkan burada da şanslı. dört nolu El Audos bir Laynar temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan'da sürekli tabela içerisinde ama bugün biraz herhalde ibreyi yükseltti. Bu safkan da bugün çok güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Çalışmalarda bir hayli arttıran bu safkandan da etkili koşmasını bekliyorum. iki nolu Alacont ve Wind River'ın temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkan. Rakip oranında bir iki kilo fazla olsa da bu safkan da oldukça formda. Bir de sekiz nolu Matsukaze. Bu Kaneko temsilcisi bence dikkat etmekte fayda var. Bomboş kilosu ve oldukça da formda bir Nevzat Avcı ile start alıyor. Son yarışta Sentik'te güzel bir birinciliği olan bu safkan böyle uygun sikletini bulmuşken inanın böyle kilo avantajıyla değerlendirir. O yüzden ben e, bu safkanın muhakkak kuponlarda yer almasını önereceğim. O yüzden benim sıralama beş üç dört iki sekiz oldu. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan ikinci ayında Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre sentetik yarışına geldik. on iki tayın yer almış olduğu bu koşuda birbirine geçebilecek kapasiteye sahip isimler var. Hepsi de maşallah fotoları da iyi, formları da iyi. Yani güzel bir yarış bizi bekliyor. Benim sıralama. Tabi burada yine kurterler ekürüsüz koştular. Bakalım üç tane atları var. Üçü de ayrı koşuyor arkadaşlar. Ne güzellik vallahi. <laughs> Hayat bunlara güzel ya. dört nolu Miss Petit bir Blue Red Cat temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan safkan son yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Zaten iyi bir isim. Orijin de kuvvetli. Bu sene bu Blue Red Cat'lerin de bayağı iyi tayları var. E, bu da bunlardan birisi. E, güzel çalışmalarıyla ben biraz daha ön plana aldım bu dört nolu Miss Petit'i. Daha sonra dokuz nolu Sümer Kızı. Bir Grey Storm temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan safkan'da dört yarışta oldukça tatminkar. Çalışmalar da bir hayli iyi olan bu safkan. Mesafede yatkınlığıyla bence burada da çok iddialı gözüküyor. on bir nolu Think Twice bir My Boy Charlie temsilcisi Akın, pardon Ayhan Kurşun da start alan safkan'ın bir yarış gördü. Güzel bir dördüncülükle yarış hayatına başladı. Bu sefer artan nefes ve kondisyonu ve idman durumuna beğendim bu safkan. Burada bence ihmale gelmeyecek bir isim. Anne zaten Deniz Canım'ın da çok güzel yarışları vardı. Ve beş nolu Mitros on Fire bir Luxor temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan yine aynı şekilde yarış hayatına güzel bir dördüncülükle başlayan ve bu sefer de etkili koşmasını beklediğim taylar arasında. dört dokuz on bir beş bu dört safkan, bu dört tay biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda gözüküyor ama eğer bir iki safkanın yeriniz varsa En azından sürekli tabelada ve e, formunu muhafaza eden bir nolu Somebody Stop Me. Bir de sekiz nolu Soli. Bu safkanlarda eğer düşünenler için ilave edebilirsiniz. Ama bu safkanların ikisi de iyi gözüküyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Günün beşinci koşusu altılı ganyan iki, e, üçüncü ayağına geldik. Evet. Şartlı dört, dört yaşta Arapların bin beş yüz metre sentlik yarışı dokuz safkan arasında start alacak olan bu yarışta yedi nolu Memolito, bir bitirim karınca temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alan safkan. Performansı iyi gözüküyor. E, en azından tabelada yer alan, bir yarış kazanan bir isim, sentliği seven bir isim ama bir iki aylık arası var. E, biraz sanki eksik gibi geldi bana. Yoksa benim bugün direkt banko isim olacaktı ama işte altmış sekiz günlük ara var ama e, kenterler hazırlanıp son e, ayda galoplar yapmaya başladı bu safkan. Yani ben iki ay öncesinden bir galoplarını görmüş olsam inanın direkt tek atardım. Ama bu şimdi gelmeyecek anlamına gelmesin. Bazıları hiç galop yapmadan bir yarışa katılıp kazananlar çok var. E, ama ben yine de yedi nolu Memority'ye birinci sırada yer vermek zorundayım. Çünkü bu at bayağı iyi gözüküyor bu grup için. dört nolu Canoğlu bu safkanın aman güzel bir görüntüsü var. Bir Uçanoğlu temsilcisi Hakan Yıldız'la start alacak olan bu safkanda yine üçüncülüğü oldukça tatminkar ve iyi koştuğu gruplar var. üç nolu Uçan Kuzey yine bir Uçanoğlu temsilcisi Eray Çizik'le start alan safkanda yine bu aralar güzel form yakaladı ve idman durumunu da beğendiğim safkanlar arasında. Tabii son yarışında bir e, aprantisiyle eksik koşan bugün Mertcan Çelik'le start alacak olan bir nolu Dabi'yi de bence bu grubu dahil edip bayağı yedi dört üç bir olarak geçebiliriz. Günün altıncı koşusu altılı ganyan dördüncü ayağı bir satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre sentetik yarışına geldik. on bir safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman en azından bu grubun biraz daha üzerinde gördüğüm bir nolu Atıcı Bey. Bakalım kaç paramış bu safkan. Fiyatlara da bakalım. Evet, iki yüz bin bayağı indirim, indirimli sunmuşlar. <laughs> Gerçi o yüz altmışa kadar iniyor valla. Ne olursa olsun yine tabii her şey pahalandı arkadaş. Vallahi bir tek bizim maaşlar arttı. <laughs> Her şey arttı. Geldik bu koşuda dediğim gibi bir nolu Atıcı Bey. Bu Kardinal Paylar'ın güzel temsilcisi Ahmet Çelik de bence bu grubun biraz daha üzerinde bir aksilik olmadığı takdirde normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum. Eğer küçükleri sevenler için alternatif de olsa bir banko adayı. Ama satış koşusu bazen böyle eksik koşmalar olabiliyor. O yüzden Altınoğlu Garanda Solo bu safkanda kalite bir isim. Bir de dokuz nolu Don Charlon. Bu safkanda eğer ilave etmek isteyenlere, sürpriz sevenler için bence ideal isim olarak önerebilirim. Yani bir önce altı dokuz daha sonra. Günün yedinci koşusu altılı ganyan beşinci ayında Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre sentetik yarışına geldik.
Ve on üç safkan arasında start alacak olan bu yarışta ben önce dokuz nolu Miss Westries, Minativan temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkan bana göre dört yarışı dördü de tatminkar. Son sentikte biraz hayal kırıklığı gibi oldu ama iyi rakiplere geçirdi. Bence o beşincilikten sonra e, Özcan Yıldırım'la zaten yapmıştı. Yine aynı stilde idman durumunu daha iyi duruma getirdi. Bence bu safkan burada e, aradığı birinciliği kavuşabilir. Bu grubun biraz daha üzerinde gözüküyor. dokuz nolu Miss Westries. Daha sonra dört nolu Distance Lover bir Scarface temsilcisi Adem Aslan'la sırada Safkan'da grubun tecrübeli ismi ve son yarışlarında Safkan form tutmaya başladı. Çalışmalarında iyi duruma gelince de ben dokuzun yanına bir de iki nolu Dark Breeze'ini bu Karakonti'yi temsilcisi Vedat Abiş'te ilk kez start alıyor ama bayağı sağlam derece galoplara sahip. O yüzden e, ben dokuzun yanına bu safkanları ilave etmek istedim arkadaşlar. Ama dokuz her şeyle ben de biraz daha ön planda ama dört ve iki siz de bilmiyorum artık duruma göre ilave edersiniz. Ben o yüzden dokuz dört iki olarak önereceğim bu koşuyu. Günün son koşusuna geldik. Handikap yirmi iki dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre sentetik yarışına geldik. Evet, burası on dört safkanın yer almış olduğu bir koşu. Bakalım bu safkan kaç paramış? Oo, altı yüz elli bin T L. Evet, on dört safkanın yer almış olduğu koşuda e, en azından bugün Mehmet Kaya'yla start alacak olan son ikincilik fena değil ama ondan evvelki yarışları bence çok iyi. Daha iyi, iyi gruplarda mücadelesi oldukça iyi ve çalışmaları hayli güzel derecede goloplarla tamamlıyor. Bugün pilotuna kavuşan yedi nolu A Turbo, bu Turbo'nun güzel temsilcisi Mehmet Kaya'la bence bu yarışı kazanması gayet normal sonuç olacak. Benim adıma tabii ki. E, yarın favori çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum ama ben bugün e, için yedi nolu A Turbo'ya güveniyorum. Benim de banko limanım bu safkan oldu arkadaşlar. Şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.